Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yeni konumuz eş ve zıt anlamlı sözcükler. Hazırsanız hemen bir yeni konuya giriş yapmadan önce artık neye bakıyoruz her zaman? Tabii ki de programımıza. Evet, Ekim ayı programımız şu an karşımızda. Bugün eş ve zıt anlamlı sözcükleri işleyeceğiz hep beraber. İsterseniz bu programı açıklamalar kısmından indirebilir ve bizleri daha planlı ve programlı bir şekilde tabii ki de takip edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk olarak neler işleyeceğiz hep birlikte ona bir değinelim. Hop, bir yan pencereyi açtım. Eş anlamlı sözcükleri öğreneceğiz. Tabii ki de başka ne öğreneceğiz? Bunun tam tersi yani zıt anlamlı sözcükleri öğreneceğiz hep birlikte. Haydi bakalım. Evet, eş anlamlı sözcüklerden hemen bir giriş yapalım. Şöyle güzel bir mavi kalem alayım, yeşili uygun olabilir diye düşündüm. Yazılışları farklı. Ancak anlamları aynı olan sözcüklere. Bu kısım çok önemli. Peki ne diyeceğiz biz? Tabii ki de havalı başlığımızdan da anladığımız gibi eş anlamlı sözcükler diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen arabamızın içerisindeki kelimelerimize bir bakalım. Evet, kelimenin eş anlamını istiyorum. Kelimenin eş anlamı aslında yukarıdaki yazıda da ipucumuz var. Evet, kelimenin eş anlamı sözcüktür sevgili arkadaşlar. Sözcük, kelime eşittir sözcük. Yazılışları farklı ama anlamları aynı çünkü. Anlaştık mı? Siyah, hoppa, siyah anlama gelen başka bir kelime arıyorum. Siyahı karşılayacak tabii ki de nedir? Kara. Doktor. Bazen görürsünüz belki tabelalarda doktorların isimlerinin altında. Ne olur onlar? Doktor aynı zamanda hekim, öğrenci, sevgili öğrenciler sizler aynı zamanda nesiniz? Tabii ki de talebesiniz değil mi? Talebe, harikasınız. Al, yanaklarımız al al oldu. Yani ne oldu? Kırmızı değil mi? Hoppa, yazdık. Yazılışları farklı ama anlamları aynı. Bu kadar işte, harikasınız. Hadi bakalım ilerleyelim. Hediye. Tonguç Tongül'e bir hediye almış. Aynı zamanda ne aldı diyebiliriz peki burada? Hoppa, yine yazalım mavi kalemimizle. Hemen sizlerden cevap bekliyoruz. İsterseniz benden önce yorumlara yazabilirsiniz anlatmadan. Nedir? İpucunu veriyorum. A, R, R, Ma, Han. Harikasınız. Hediye eşittir armağan. Aynı zamanda Tonguç Tongül'e ne veriyor? Tabii ki de armağan. Tebrik ediyoruz Tonguç. Arkadaşını bence çok mutlu ettin. <laughs> Harika. Pratik yapalım. Hadi bakalım.
Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını bularak eşleştirelim. Zaten çok kolay aslında, ipuçları hop aşağıda var. Öğrenci neydi öğrenci? Neydi öğrenci? Aferin size. Tabii ki de talebe, okul. Okula gidiyorum ya da nereye gidiyorum diyebiliriz. Mektebe gidiyoruz değil mi? Kırmızı, yanaklarımız kıpkırmızı oldu bugün ya da yanaklarımız al al oldu bugün değil mi? Harikasınız. Karşıdan yaşlı bir amca geçiyor ya da karşıdan ihtiyar bir amca geçiyor diye örneklendirebiliriz. Cevap. Bu soruya cevap verdim ya da bu soruya ne verdim diyebiliriz. Tabii ki de yanıt verdim diyebiliriz. Hemen şöyle bir tekrar yapalım. Öğrenci, talebe, okul, mektep, kırmızı, al, yaşlı, ihtiyar, cevap, yanıt. İşte bu kadar. Haydi bakalım. Tekrar etkinlik yapıyoruz. Aşağıdaki yoncaların içerisinde bulunan kelimelerin eş anlamlılarını bulalım. Eş anlamı olmayan hemen işaretliyoruz. Kelimeyi ise işaretleyelim diyor. Hemen bir bakalım. Doktorun eş anlamı neydi? Hemen yazalım. Hekimdi. Beyaz neydi beyaz? Ak. Kırmızı ile karıştırmayın sakın. Beyaz, ak. Kırmızı ise al. Telefon. Telefonun eş anlamı var mı? Tabii ki de yok. Hemen işaretledim. Öğretmen. Öğretmen neydi? Muallime. Muallime ya da muallim de diyebilirsiniz. Öğrenci neydi tabii ki de? Talebeydi. Örneğin sınıfımda 19 talebe var diye örnek bir cümle kurabiliriz. Çiçek. Hop işaretledim. Neden? Çünkü çiçeğin eş anlamı yok. Cümle. Cümle neydi? Hop tümce diye eş anlamını yazalım. Cevap neydi? Yanıt. Bu soruya cevap verdim ya da bu soruya yanıt verdim şeklinde örnek cümle kurmuştuk. Peki pembe? Pembenin de eş anlamı yok tabii ki de. Şöyle güzel bir yıldız atalım kendimize. Haydi bakalım ilerleyelim. Soru çözelim. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin eş anlamı vardır? Siyah. Siyahın eş anlamı hatırlıyor musunuz? Bir önceki sayfada örneğini yapmıştık. Kara. Tava peki? Tabak var mı tava ve taban? Hayır, bunların eş anlamı yok. Dolayısıyla siyahı işaretledik. Zıt anlamlı sözcüklere geçiyoruz şimdi. Anlamlarının birbirinin zıttı olan sözcükler ne diyeceğiz? Başlığımızda da zaten var. Şöyle farklı bir kalem alayım. Bu sefer de şöyle kahveye yakın bir kalem seçeyim. Zıt anlamlı, zıt anlamlı hoppa sözcükler denir diyeceğiz. Hemen uçağımızın içerisinde kelimelerin zıttını bulalım. Yani zıt olan sözcükleri bulacağız. Dar. Burası çok dar ya da burası çok geniş diyebiliriz değil mi? Tam zıttını istiyorum her şeyin.
Bu çocuk çok yavaş ya da bu çocuk çok pıt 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 hızlı diyebilirim. Hızlı. Evet. Bu masa çok ıslak ya da bu masa çok kuru diyebiliriz. Doğu yönüne gidiniz. Navigasyonlarda çok sık duyarız değil mi? İleriden doğu yönüne doğru ilerleyiniz ya da ileriden batı yönüne doğru ilerleyiniz şeklinde tam tersini ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Gündüz. Şu an gündüz. Peki bunun tam tersi gece. Hatta bir oyun oynarız, hatırlıyor musunuz? Gece deyince ne yapıyoruz? Kapanıyoruz. Gündüz deyince hop havaya kalkıyoruz değil mi? Gece, gündüz, gece, gündüz. Harikasınız. Haydi bakalım. Oo, ne yapmış tongucumuz? Tongucumuz şimdi sabah olmuş, uyanmış. Peki sonra akşam olduğunda ne yapacak? Uyumuş. Sabah, akşam, sabah, akşam. Tam neyi? Zıttı. Akşam. Hoppa. Sabah, akşam. Peki burada tontiş bir tongucumuz var. Ona ne diyelim? Şişman. Şişman tonguç. Peki nasıl bir tonguç bu? Zayıf tonguç değil mi? Şişman. Hoppa. Zayıf. Şişman. Zayıf. Harikasınız. Pratik yapıyoruz. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını bularak eşleştirelim diyor. Hemen zaten altta yine neyimiz var? İpucumuz var. Gece. Gecenin tam tersi neydi? Hop geldim, eşleştirdim. Gündüz. Doğru. Bu soruyu doğru yanıtladım ya da bu soruyu ne yapabiliriz? Yanlış yanıtladım. Yaşlı. Karşıdan yaşlı bir teyze geliyor ya da karşıdan genç bir öğrenci geliyor değil mi? Şişman. Evet. Tonguç çok şişmanladı ya da Tonguç çok ne yaptı diyebiliriz? Zayıfladı. Hızlı. Tonguç çok hızlı koşuyor ya da Tonguç çok yavaş koşuyor şeklinde bir eşleştirme yapabiliriz. Haydi bakalım. Tekrar etkinlik yapıyoruz. Aşağıdaki yoncaların içerisinde bulunan kelimelerin zıt anlamlarını bulalım. Zıt anlamı olmayan hemen gelin işaretleyelim. Kelimeyi ise tekrar ne yapıyoruz burada? İşaretliyoruz. Hemen yapalım. İyi, tam tersi kötü, çirkin, güzel. Güzel, çirkin çünkü değil mi? Ama balın, bal kelimesinin bir zıt anlamı yok. Genç, yaşlı, hoppa, siyah, beyaz, hoppa. Peki mavi? Mavinin bir zıt anlamı yok. Evet, Tonguç çok büyüdü ya da Tonguç çok ne yaptı? Hop, küçüldü diyebiliriz. Yani büyük, küçük. Evet, akşam, Sabah değil mi? Sabah, akşam. Sabah, akşam. Peki kutunun herhangi bir zıt anlamı yok. Hemen gelin buradaki kelimeleri kısa bir tekrar yapalım. Bizlerle birlikte sizlerle tekrar söyleyin. Anlaştık mı? İyi, kötü, güzel, çirkin, genç, yaşlı, siyah, beyaz, büyük, küçük, akşam, sabah. Harikasınız. Buraya da şöyle güzel bir yıldız koyarak sayfayı ilerletebiliriz. Spor yapmalı soru. Tonguç elindeki basketi zıt anlamı olan potaya atacaktır. Haydi gelin basketi ulaştıralım demiş. Zıt anlamı olan. Hemen Tonguç'un elindeki topa bakıyorum. Kış, Eylül, Ekim, yaz. Kışın tam tersi diye düşünün. Kış ayının tam tersi Eylül mü? Ekim mi? Yoksa kış ayının ya da kış mevsiminin tam tersi yaz mevsimi şeklinde düşünebiliriz. Haydi Tonguç. Haydi bakalım gel buraya, topunu at ve yaz kelimesini seç. Anlaştık mı? Hemen şuraya da bir yazalım. Kış eşittir yaz. Bunun neyi? Tabii ki de zıt anlamı. Harikasınız. Hoppa. Konunun özü. Peki biz video boyunca neler öğrendik? Eş ve zıt anlamlı sözcükleri öğrendik. Peki ne yaptık? Soru çözümleri ile pekiştirdik. Hemen gelin ödevimizi unutmayalım. 0'dan 2'ye Tonguç kitabımızı alıyoruz ve hemen konumuza bir bakıyoruz. Ne yaptık? Bizler bugün hop eş anlamlı kelimeleri ve zıt anlamlı kelimeleri öğrendik. Hemen şunu kapatayım. Sayfa 22 ve 25 arasını rahatlıkla artık çözebilirsiniz. Hemen gelin şöyle bir bakalım ödevimize. Sayfa 22 soru çözümleri de burada mevcut. Kitabımızın sol tarafında konu anlatımları mevcut. Diğer tarafta da soru çözümleriyle kolayca pekiştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi en sevdiğiniz kısma geliyoruz. Dım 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 dım. Nereye? Tabii ki de nereye? Ödüllü, hop geçemedim. Ödüllü soruya. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin zıt anlamı vardır? A. Bardak, B. Kağıt, C. İyi. Evet, cevapları yoruma bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Çok harika bir dersti. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.